Kendimi tanıtayım, idareci arkadaşlarımı. Genel sekreterimiz bir 5 dakika dışarı çıktı, o da gelecek. Önce o konuşacak, sonra biz devam edeceğiz. Bir sunum yapacağız. 2010 yılında bu hastaneye geldim, başladım. 2011'de de başhekim olarak göreve başladım. Hala devam etmekteyim. Yaklaşık 2,5 senedir bu hastanede idarecilik yapmaktayım, başhekimlik yapmaktayım. Bu 2,5 yıllık süre içerisinde yaptıklarımızı kısaca anlatan ve yaklaşan kış mevsimiyle birlikte artan mevsimsel kış hastalıklarına karşı önlemlerle ilgili çok kısa 15 dakikalık bir sunum yapacağız. Genel sekreterimizi çağırabiliriz.
Evet, basının çok değerli mensupları, mesai arkadaşlar, bulunanlar.
Hocam daha sessiz bir yer varsa orada yapabilir miyiz toplantıyı?
Öncelikle herkes bir yani oturanlar otursun da şu şeyler.
Hocam bu sandalyelerle kimse oynamasın ya.
İl nüfusu ile ilgili başlamak istiyorum. İlimizdeki çocuk nüfusu total nüfusumuzun %49'u. Bu TÜİK verilerinden aldığım rakam. Urfa'nın yaklaşık nüfusu 1.700.000. Bu toplam il nüfusu. Yüksek doğurganlık hızı, yıllık doğum oranı, hani küçük çaptaki ülkelerin birçoğundan fazla oldu, hepiniz malumu. Bu da yoğun bir çocuk nüfusa neden olmakta. Bu toplam nüfus da yaklaşık 850 bin kadar. 800-850 bin civarında 18 yaş altı çocuk nüfusu var. Ve Suriyeli mültecileri ya da misafirleri de çocuklarına eklediğinizde bu zannediyorum 1 milyona yaklaşan bir çocuk nüfusuna tekabül eder. Bizim kendi hastanemizin hekim sayılarından bahsetmek istiyorum. Bu hastane çocuk hastanesi. Sadece çocuk alanında özel dal hastanesi olarak hizmet vermekte. Toplamda 26 çocuk uzmanı, 14 tanesi çocuk uzmanı, 12 tanesi yan dal uzmanı. Diğer hekim arkadaşlarımızla birlikte toplam 43-44 tane hekimimiz var. Yardımcı sağlık personelimiz toplamda 200'e yakın. Sağlık hemşire, sağlık memuru, acil tıp teknisyeni, ebe, radyoloji teknisyeni, laboratuvar teknisyeni, çocuk gelişim uzmanı, fizyoterapist ve diyetisyenle birlikte 200 tane personelimiz. İdari kattaki personel sayımız 32. Toplamda biz yaklaşık 600 kişi ile hizmet veren bir kurumuz. Hani bunu koymak istedim. Hani küçük hastane olarak görüldüğü için hani özellikle söylemek istedim. Hastanemizin yatak sayısı ilerleyen slaytlarda bahsedeceğim. 360 yatağa çıkacak. Eğitim Araştırma Hastanesi 500 yataklı. Hani burası da yatak sayısı olarak ilin ikinci en büyük hastanesi. Yoğun bakım yatak sayısı yine ilerleyen slaytlarda olacak. 74 tane yoğun bakım yatağımız var. Bu ildeki en büyük yoğun bakım yatak sayısı. Şanlıurfa ilindeki en büyük yoğun bakım yatak sayısı. Eğitim araştırmayla kıyas yaparsak orada 54 tane yoğun bakım yatağı var. Biz 2,5 senedir ben bu görevi sürdürmekteyim. 2,5 yıl içerisinde bizim burada açtığımız birimlerden bahsetmek istiyorum. TPN ünitesi diye bir birimimiz var. Total Parenteral Nütrisyon. Tıbbi ismi Türkçesi damar yolundan beslenme solüsyonu. Yani ağızdan beslenemeyen, Erken doğan bebekler, prematüre bebekler ya da zamanında doğup, matür doğup ağızdan beslenemeyen ya da yoğun bakımda herhangi bir nedenle yatan ya da doğuştan beslenmeye engel bir hastalığı olan çocukların tam dengeli, steril olarak hazırlanan tam dengeli beslenme solüsyonu. Bu Şanlıurfa ilinde tek bir merkezde var. Bizim hastanemizde var. Bu merkezde biz yeni doğan ünitesi olan tüm bir, en başta doğum evi ve üniversite olmak üzere il içerisinde isimlerini saymayayım, yeni doğan hizmeti veren bütün özel hastaneler, en büyüğünden en küçüğüne kadar yeni doğan hizmet veren bütün hastaneler TPN hizmetini bizim hastanemizden almakta. Steril olarak hazırlanmakta. Bu resimleri bahsettim. TPN ünitesi, yani burada bakanlık özellikle zaten açılmasını istemişti onlarla birlikte. Onlar Sağlık Bakanlığı desteğiyle açıldı. İldeki tek merkez ve ildeki yeni doğan olan bütün merkezlere hizmet veren yer burası. Bizim 2,5 sene önce yeni doğan yoğun bakımımız yatak sayılarından ben bahsedeyim. Yeni doğan yoğun bakım yatağımız 28 küvezimiz vardı. Pediatrik yoğun bakımımızda 6 tane yatağımız var. Toplamda 34 yatağımız var. Ve Sağlık Bakanlığı'nın yoğun bakım kriterleri olarak istediği standartları karşılayamayan, HEPA filtresi olmayan, yeterli donanıma sahip olmayan yoğun bakımlarda. Şu an resimlerini gösterdim. Şu an pediatrik yoğun bakım yatak sayımız 24. 6 idi, 24 oldu. Bu pediatrik çocuk yoğun bakım olarak Türkiye'deki en büyük yatak sayısına sahip yerlerden biri. İl içerisinde yine çocuk yoğun bakım ünitesi hiçbir merkezde yok. Şu an Urfa'da çocuk hastanesi dışında hiçbir merkezde yok. Dolayısıyla hani buraya gelen çocuk sayısı her zaman 24 belki yetmiyor. Her zaman hem il içinden bütün hastanelerden hem komşu illerden, civar illerden çocuk yoğun bakım hastası olduğu zaman buraya geliyor. Özellikle kronik hastalığı olan hastalar uzun süre yoğun bakımda kaldığı için çok ciddi bir yatak işgali olmakta ve 24 yatak sayısı da yetmemekte. 28 olan küvöz sayısı şu an 50 küvöze çıkarıldı. Yeni doğan yoğun bakım anlamında il olarak küvöz sayısı çok fazla. Bütün özel merkezlerde, doğum evinde, üniversitede var. İl yeni doğan olarak sıkıntı çekmemekte. Ventilatör sayılarımızı artırdık. HEPA filtreler ile yoğun bakım. Acil olarak diyaliz yapılması gereken hastalar 2 yıl öncesine kadar, 1,5-2 yıl oldu açılalı. 2 yıl öncesine kadar uçak ambulansla il dışına çoğunlukla sevk. Kış mevsiminden korkuyoruz. O yüzden kış öncesinde kış sona bıraktım. Kış mevsimlerinden korktuğumuz için. Kış mevsiminde bizim hasta sayımız artar ve muhtemelen yatan hasta sayımız bunun üzerine de çıkacak. Biz Sayın Genel Sekreterimizle birlikte ona da inşallah çözüm buluruz. Ama çocuk uzmanı hekim sayısına ulaşılırsa ve orada hastalar yatmaya başlarsa buradaki hasta sayısı, yani bir yatakta birden fazla çocuk durumu hiçbir şekilde olmayacak. İlçeler güçlendirilirse il rahatlayacak. Bu 60 yataklı prefabrik yapımızın Dıştan cephesi. Bu içerideki bir servislerden bir tanesi. İntaniye servisi önemli. İntaniye özellikle izole edilmesi gereken, karantinaya alınması gereken, tek başına yatması gereken, diğer ortama bulaşıcılık sağlayabilen hastalar hiçbir şekilde içeriye ziyaretçinin alınmadığı, tuvaletlerin, banyoların kendi içinde olduğu odalar. Bizim çocuk yandal hizmetleri olarak da verdiğimiz hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Bu da il içerisinde başka bir yerde yok. Çocuk gastroenterolojisi, bu karaciğer, mide, bağırsak hastalıklarına bakan. Yakında inşallah endoskopi şu an genel sekreterimiz tarafından ihalesi yapıldı, alınmak üzere. Pediatrik endoskopi yapılan tek merkezde olacak. Çocuk alerji ve immünolojisi ile belki içinizde çocuğunu bu bölüme getiren arkadaşlarımız da var. Bizim belki bir vesileyle bu şekilde tanıştığımız. Astım hastalıkları ve tekrarlayan akciğer, reaktif akciğer yolu hastalıklarının tedavisini sağlayan özel bir birim. Burada çocuklardaki alerji deri testleri, o birim, o hekimimiz geldikten sonra açıldı. Çocuklarda solunum fonksiyon testi yine yapılmaya başlandı ve yapılan tek merkez burası. Çocuk kardiyolojisiyle ekolar yapılıyor. Yine hani çocuk kardiyolojisinde belki bir eksik var. Çocuk kalp damar cerrahisinde eksiklik var. Şu anda da üniversite ile bizim hekimlerimiz birlikte çocuk kalp cerrahisini de almaya başladı. Çocuk sayısı, bu 3 yılın istatistiklerini aldım. 2010 yılında toplam baktığımız hasta sayısı yaklaşık 365 bin. Bunun yaklaşık %50'si acil, %50'den fazlası acile başvurmakta. Yatarak tedavi ettiğimiz hasta sayısı 21 bin. 2011 yılında 345 bin hasta, acile başvuran 185 bin. 2012 yılında bize başvuran hasta sayısı 400 bin. Bunun 205 bini acilde ve yatarak tedavi edilen hasta sayısı 20.934, yaklaşık 21 bin. Şu anda yoğun bakım yatak sayılarımız. Bizim aylık ortalamaya gelen hasta sayımız 33 bin. 2013 yılının ilk 10 ayında başvuran hasta sayımız 354 bin yaklaşık. Bu muhtemelen yine 400 bini yaklaşacak. Yalnız ayaktan hasta sayısında çok belki ciddi sıkıntımız yok. Yani dışarıda yeterince tıp merkezi, ilçelerdeki hastaneler ayaktan olan çocuk hastane muayenelerini yapıyor. Ancak yatan hasta sayısında sıkıntı var. İlçeler, tıp merkezleri, özel hastanelere çok ciddi hasta yatırmamakta ve yatan hasta sayısı özellikle bize gelmekte. Suriyeli hasta sayısı da daha önce de genel sekreterimiz de bakanlık da hani hasta sayısı bize yaklaşık 150 hasta, 150-180 arasında gelen, ayaktan gelen Suriyeli hasta sayısı. Bu biz günlük yaklaşık 1800-2000 hasta bakıyoruz. Bu hastalarımızın %8-10'u kadar ediyor. Bu çok ciddi bir rakam değil ama özellikle nitelikli birimlere doldurunca, özellikle bir dönem bizim yoğun bakımımızın %50'sini Suriyeliler doldurdu. Diyaliz birimimizin neredeyse tamamını Suriyeliler doldurdu. Talasemi hastalarımızın neredeyse üçte biri Suriyeli. Hani özellikle birimleri doldurunca bu bizim yoğunluğumuzu arttırmakta, işleyişimizi de nispeten zorlamakta.
Bu bizim yeni doğan yoğun bakımda takip ettiğimiz hasta sayısı, yoğun bakımda takip ettiğimiz hasta sayısı, toplam gelen talasemi hasta sayılarımız. Kış aylarında en sık gördüğümüz hastalıklar, özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz, özellikle kıştan da bahsedelim. Biz yine söyledim, biz kış mevsimlerinde hasta sayılarında çocuklarda özellikle çok ciddi bir artış oluyor. Çok ciddi bir artış oluyor. Günlük baktığımız 1800 hasta sayısı 2000 üzerine çıkıyor. Şu an yatan hasta sayımız 250 iken bu hasta sayısının kaça çıkacağını tahmin edemiyoruz. Bir dönem 500'ü buldu, 500'ü geçtiği de oldu. Hani bu sene nasıl bir kış geçireceğiz bilmiyoruz. Bekliyoruz. Özellikle üst solunum hasta sayısı 1815.
Yani normalde kapasitenin üzerinde mi değil mi? Onu soracaktım ben.
Yani şu an normal. Yani rutinimiz bu.
Suriyelilerin yoğun bir şekilde Şanlıurfa'da olması hizmetleri nasıl etkiliyor? Az önce biraz bahsettiniz ama.
Ona özellikle değindim. Yani ayaktan gelen hasta sayısı bizi yormuyor. Yani günlük yaklaşık 150 hasta geliyor. 200 de gelse, 300 de gelse ayaktan muayene edilen hasta sayısında sıkıntı yok. Ancak özellikle birimlere doldurdukları zaman ve bir yoğun bakıma yatan bir hasta diyelim ki 100 gün, 200 gün, 300 gün yatan hasta da var. Bir yılı aşan yatan hasta da var. Onlar hani bir şekilde çok yüksek yatak işgali olduğu zaman normal gelen hastalar için yatak sıkıntısı çekebiliyoruz. Yoğun bakımlar için söylüyorum.
Yani önümüz kış ne tür bir önlem aldınız hastanede? Doktor sayımız veya hemşire sayısı yeterli mi? Biraz doktor.
Bizim hastanemiz çocuk hekimi üzerine dönmekte, çocuk uzmanları üzerine dönmekte. Şu an çocuk uzman sayımız 14. Ben çocuk uzmanıyım. Benimle başhekim yardımcısı birlikte 16 kişi. Son mecburi hizmet kurasında 5 hekim atandı. Bu sayımız 20 olacak. 20 hekim sayısı da biz günde 3 uzman nöbete bırakıyoruz. Yeterli mi? Yeterli değil. Bizim PDC'miz 35, bizim dilediğimiz rakam 25. 25 çocuk uzmanıyla bu hastane çok daha güzel dönecek.
Ya hemşire sayısı kaç?
Hemşire sayımızda, şu an hemşire sayımız toplam EBE ile ATT ile birlikte 180 civarında. Teknisyenler hariç 180 civarında.
Genel olarak.
Yani hemşire sayımız bizim yeni bir servisimiz açıldı. 42 yataklı bahsettim size. Şu an Sayın Genel Sekreterimiz bize hemşire takviyesinde bulunursa açacağız zaten. Yani hemşire noktasında yeterli değiliz.
Ya hemşire olmadığı için mi açamadınız?
Şu an bitmedi.
Daha.
Bitmedi.
Vali Bey açılışına gelecek. Belki Faruk Çelik Bey, Sayın Bakanımız burada olursa o gelecek açılışına.
Anladım. Peki nüfusa paralel olarak yeterli mi?
Bitmedi zaten henüz.
Hemşire ve doktor sayısı.
Nüfusa paralel olarak il bazında bütün hemşireleri belki topladığınız zaman Sayın Genel Sekreterim buna belki daha iyi cevap verir. Belki yetiyor bilmiyorum ama çocuk hastanesi olarak, çocuk nüfusu olarak hani çocuk nüfusu bu kadarken 1 milyona yaklaşan bir çocuk nüfusu varken ya da 800 bin olduğunu söylesek bile bu yardımcı sağlık personeli sayısı yetmez.
Peki bu kadar ağır yük sağlık çalışanları nasıl etkiliyor?
Onu söyleyeyim. Yani daha önce hani bir yatakta birden fazla haberiyle zaten sizler yaptınız o haberi. Yani bu biz hekim olarak da, ben burada uzman hekim olarak da çalıştım. Ya hemşire olarak da hani hiç fark etmez. Burada bir yatan hasta sayısı ikiye katlandığı zaman hekimin ve hemşirenin iş yükünü iki kata çıkarır. 3 olduğu zaman 3 kata çıkarır. Bu hekimlerin Hemşirelerin de yani sağlık personelinin de aşırı iş yükünden dolayı tayin istemeye, ayrılmaya sevk ediyor maalesef.
Şanlıurfa'da çocuk felcine rastlandı mı son 2 ayda, bir ayda? Suriyelilerden dolayı.
Şanlıurfa'da çocuk felcine rastlanmadı. Türkiye'de, bütün Türkiye'de 1998'den beri çocuk felci vakası görülmedi. Suriye'de ben 2 olduğunu biliyorum ama 2 ile bir yerde de 10 olduğunu duydum. 2 kesin olan çocuk felci vakası var Suriye'de. Ona yönelik olarak Suriye'ye sınır olan komşu illerin tamamında çocuk felci aşısı Halk Sağlığı Kurumu tarafından başladı. İlk dozu bitti, ikinci dozu bir ay sonra yapılacak.
Konuda epey sürekli bilgi alışverişi yapıyoruz. Sürekli onu yazıyoruz. Fakat ne yazık ki biraz önce başhekimin bahsettiği gibi 1 milyona yaklaşık çocuk sayısı. Biz halen sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi.